Merhaba arkadaşlar. Bugünkü örneğimizde for döngüsü kullanarak 1'den 20'ye kadar olan sayıları alt alta yazdırmayı anlatacağım. Öncelikle bir i değişkenini tanımladım. Bu i değil, başka bir değişken de olabilir. Hep i kullanırız veya bugün j kullanalım, farklılık olsun. Şimdi döngümüzü oluşturmaya başlayalım. J sıfırdan başlasın. 20'ye kadar yazdıracağım için küçük eşit 20 yapalım. J 1 1 artsın. Artı artı demek birer birer arttırmaya yarıyordu. Şimdi gelelim ekrana yazdırmaya. Integer değer olduğu için %d kullanıyoruz. Sayıları alt alta yazdıracağımız için de slash n kullandık. Ve şuraya da i yazıyoruz. Bu, özür diliyorum. J yazıyoruz. Bu J buradaki %d'nin yerine yazacak. Çalışma mantığı burada 0 geliyor, burada 0 yazıyor. Enter koyuyor, aşağı geçiyor. Tekrar dönüyor buraya. 1 yazıyor. 1 arttırıyor. 1 oluyor. Buraya 1 yazıyor. 1 enter atıyor. Tekrar dönüyor döngümüz. 1'i bir daha arttırıyor. 2 oluyor. Dönüyor. Böyle 20 oluncaya kadar devam ediyor. 20 olduğunda döngüden çıkıyor ve program sonlanıyor. Karşımıza bu ekran çıkıyor. Örneğimiz bu kadar. Önümüzdeki örneklerde görüşmek üzere.